Kral kobra, Ophiophagus hannah, dünyanın en uzun zehirli yılanı olarak bilinen büyük ve etkileyici bir türdür. Taksonomi ve morfoloji, Kral kobra, Elapidae familyasına ait olan Ophiophagus cinsinin tek temsilcisidir. Bilimsel adı, Ophiophagus, Yunanca, yılan yiyen, anlamına gelir ve bu adı, diğer yılan türlerini avlayabilme yeteneklerinden dolayı almıştır. İngilizce'deki King Cobra adı ise, bu yılanın diğer yılan türleri arasında kral konumunda olmasından kaynaklanır. Kral kobra, 4-5,5 metreye kadar uzayabilen bir yılandır ve bu özelliğiyle dünyanın en uzun zehirli yılanıdır. Dişiler erkeklerden genellikle daha uzun olabilir. Başının üst kısmında, genellikle sarımsı kahverengi renkte olan karakteristik bir korona adı verilen deri yapısı bulunur. Vücudunun üst kısmı genellikle zeytin yeşili veya siyah renkte olup üzerinde sarımsı veya beyaz şeritler ve benekler bulunur. Alt kısmı ise soluk sarı veya krem rengindedir. Kral kobralar, Güneydoğu Asya'nın tropikal ormanlarında, Hindistan'ın bazı bölgelerinde, Çin'in güneyinde, Tayland, Malezya, Endonezya, Filipinler ve Singapur'da bulunurlar. Nemli ormanlar, nehir vadileri, tarım arazileri ve açık otlaklar gibi çeşitli yaşam alanlarında bulunabilirler. Ağaçlarda, yarıklarda, mağaralarda ve diğer sığ yeraltı sığınağı olan bölgelerde yaşamayı tercih ederler. Kral kobralar, diğer yılanlarla beslenen özel avcılardır. Özellikle diğer zehirli yılanları, pitonları ve engerekleri avlamada uzmanlaşmışlardır. Bir kral kobra, tek bir yemekle birlikte vücuduna birkaç kilogram ağırlığında yılan alabilir. Yılanlar dışında, bazen küçük memeliler, kuşlar ve kertenkeleler gibi diğer hayvanları da avlarlar. Kral kobralar, avlarını sokarak zehirlerler. Zehir, avın sinir sistemini etkileyerek felce neden olur ve böylece kral kobra, avını yemek için bekler. İyi gelişmiş bir koku alma duyusu sayesinde avını bulmak için hareket eder. Ayrıca, diğer yılan türlerinin salgıladığı feromonları tespit edebilir ve bu sayede avlarını takip edebilir. Kral kobralar, çoğunlukla tek başına yaşayan ve kendi alanlarını koruyan yılanlardır. Tehlike hissettiklerinde başlarını yere düşürerek kendilerini daha büyük göstermeye çalışırlar ve vücutlarını yayarak bir şemsiye şekli oluştururlar. Ayrıca, çıkarılan tüylü boyun kısmını genişletirler ve yüksek sesle üfleyerek tıslama sesi çıkarırlar. Bu, potansiyel tehditlere karşı bir uyarıdır ve saldırıdan kaçınmaya çalışır. Kral kobralar, genellikle insanlarla çatışmazlar ve çoğunlukla insanlarla etkileşime girmezler. Ancak, insanların kral kobra habitatına müdahale ettiği veya kral kobra kendini tehdit altında hissettiği durumlarda ısırma vakaları meydana gelebilir. Isırıkları son derece tehlikeli ve ölümcül olabilir. Çünkü kral kobraların zehiri nörotoksik özellik gösterir ve solunum felci, kalp yetmezliği ve ölüme neden olabilir. Kral kobra, büyüklüğü, etkileyici görüntüsü ve güçlü zehriyle dikkat çeken bir yılan türüdür.
Doğal yaşam alanlarında avları olan diğer yılanlarla beslenir ve genellikle insanlardan uzak durur. Ancak, karşılaşmaları durumunda potansiyel bir tehdit oluşturabilirler. Bu nedenle, kral kobralarla etkileşime geçmeden önce dikkatli olunması önemlidir ve bu türlerin korunması için doğal yaşam alanlarının korunmasına özen gösterilmelidir.